Herkes sonuna dostlar ben dostlar bugün World Soccer Champions oynayla karşınızdayım Burdan dostlar dostu indirmişim Bir komandayı seçecek Bu o komandayla uğurlar kazanmaya çalışacak Buradan Azerbaycan isterim tabi ki Buradan Turan'ı seçeceğim dostlar Turan olsa Oooo Aralın akışman da var Bir de dostlar buradan video izleyerek bir komanda hayla gel olunur bir izleyeyim gelirim. Ben olsa yeniden girdim oyuna. Karabakı vermedi diye. Sonuna kadar gideceğim sa Karabakı vermek için. Burada harada da Azerbaycan. Azerbaycan harada sonra Azerbaycan. Burada da Azerbaycanımız. Vermiyor dostlar. Biz de kimi seçecek buradan. Kepes. Sabah ayı seçiyoruz. Sabah ayı seçiyoruz. En azından ilginç yerler var. Yok ya. Arada nakçıvanı seçiyoruz. Nakçıvan komandamızı. Arada nakçıvanı seçiyoruz. Ya da sabaha. Sabah. Sabah Sebayla Sabah Se <laughs> ayı seçiyorum. Sabah ayı komandasına imzalar atıldı. <laughs> zakat alalım. Ben zakat alalım diye şiirem. Zakat oyun var. 20 mi beş yaşda nə? 1 milyon qarçılıqında amma isteyirlər. Mən verərəm qardaşım kusura baxmasın kimsə. Arabalar aldı. Demə <laughs> ki bunu da isteyirlər. Və getsin 32 yaşın nə edirə? Qafçını da tağdasa Eh. Mm -hmm. Çok geniş bir heyet kuracak dostlar. Turan, Turan dedim ya sabah sabah elde. Aha. Başka. Başka dostlar. Ramazan oluydu, kapıla Ramazan oluydu diye sen sattık. Mefi, <Sessizlik> mef, mef sefet sattık dostlar. Benim taktikam dostlar buraya gelerek böyle. Aha bu idi mi? O yok. Bak dostlar. 3, 2, 3, 2 diye benim taktikam tabii dostlar. Eh baxın məsəl buda. Bistoper alaq. Kim nə var burda? Komandamızı quşula biləcək uşular. Match por bunaq. Nəyə məcbur, məcbur edirəm çünki kimsə gəlmək istəmir komandamıza. Bunu da sal geçsin. Buna da müdafiyenin kanatları bir de lazım değil de sana göre savuram ama sana. Aha iki tane daha müdafiye çalak. Ben bir bir kanadan toplayayım Gelirim de sana. Daha doğrusu transferlerimiz eledik. Hatta burada transfer. Eledik. Bizim transferler görünecek mi? Görürsünüz transferlerimizi. Sadece Bavarya'dan bunu aldık. Sosa tanınan oyuncu olarak. <laughs> yani. Sosa kata dostlar çünkü. Önemsiz oyundu ve 2-5-0 Zakat Ağla karşısına 5 0lık 4-0 El başladı El Etiap'tan El Etiap yazılmıştı ama yani El Etiap yani şey kamandasıydı da, da O ne diyeyim arabaların kamandası yani Her neyse Veririm de sopuk futbolcumuzu da Ben bunu işte da işaret eliyorum tabii ki. Dostlar. Aha. Bir yere al bunu. Bavariya'dan. Alırız hele ki dostlar bilmiyorum nece heyeti. Uuu Kerim zaman Sabah formasıyla. <laughs> ben zaman Sabah'da da. Böyle bir başarı, dostlar. Süper olur. <laughs> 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 Bunun yerine Allah dostlar yeni transferimiz. Buna da bunun yerine benzoma dosloyin, da oyuna ah, daxil olsun tabi ki. Geri çıkmıştı dostlar. Atlattık neyse. <laughs> Karim benzoma ve 4 var. <laughs> Karim benzoma şuhu. Azerbaycan Premier Ligasının ilk oyunu Azerbaycan Premier Ligasının başlıyor başla neÇ oyun o ne çata kapçımız tuttu Neyse yarıdan mesaj ver gelebilir videoda ürüdü yani onu durdur керим бензама керимго гуль гүл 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 гльтағдр достар World... World... World Soccer... Champions... World Soccer... Champions oynayarak... Tabi ki dostlar oyunun adını ne? Beğendim, şaşırıyorum. El Nasser kiralık olarak olarak verdi. biraz bir oyun için verir oyuncular bu oyunda, bilirsiniz ve ben zaman Karim Ben zaman Deyir ki Mən gələrəm Azərbaycana Dəlisər <laughs> Oy yo yo Azərbaycan köpçü İkincisi 3-1 <laughs> İrəl yani mükemmel bir hesabı İrəl Ne çocuğumu yazı vermeyen uşaqlar ve kapçı yine de Ne çocuğumu vurdu ve teklif istedim. Yani gelse bir başa geleceğim. Sabah ile ne için incimesinler. In, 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 in. Benzema'dan 3 gol dostlar. Kerim Benzema'dan. Ve ligamızda birinci. Tabii ki bir de anolacı. Benzema getirdi say komandadan. Hayır oldu Benzema. Oy oy oy. Yarın müdafiye <laughs> İndik oyunumuz kim ne araz mı araz fk ile araz nakçıvan yani de ki dostu araz nakçıvan sabah bu oyunu da nöbeti videoda oynayacağız eğer gerektirse beğenmek lazım bunu da devam ettireceğim olsa bu oyunu her neyse dostlar ümid ederim ki videonu beğenirsiniz ve abone olarsınız kanalımızı bir sonraki videoya görüşene kadar sağ olun. Саламат Калам.